Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin küçük oyuncusu Kuzey Gezer'in bugünkü eğlenceden yepyeni görüntülerini getirdim. İşte küçük oyuncu Kuzey Gezer'in yirmi üç Nisan Çocuk e, gününden muhteşem kareleri geldi. Eğlenceli vakit getiren e, Kuzey Gezer'in yirmi üç Nisan Çocuk Günü Festivali'nden muhteşem kareleri, birbirinden eğlenceli görüntüleri geldi. İşte birbirinden yeni kareleri anında sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Bugünkü çocuk festivaline katılan oyunculardan eğlenceli anlar geldi. İşte birbirinden yeni görüntüleri sizler için kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Bugüne özel çocuk bayramından muhteşem görüntüler geldi. Sizler için yepyeni paylaşımları yayınlamaya devam edeceğim. Çocuk Festivali'nde e, Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın da eğlenceli vakit geçirdiği anlardan muhteşem video paylaşımlar geldi. O anlardan sizler için yeni görüntüleri ve yepyeni kareleri yayınlamaya devam edeceğim. Eğer sizler de setten gelen kamera arkası paylaşımları anında kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.